Moğolistan vs Kazakistan Savaş Senaryosu. Öncelikle bu videonun tamamen kurgu olduğunu unutmayalım. Savaşı başlatan ülke Moğolistan oldu. Ki sınır değiller fakat biz uçak göndeririz. Moğolistan öncelikle uçaklarla Kazakistan'ı bombaladı ve bölgelerden toprak almaya başladı. Kazaklarsa buna bir çare olarak hızlı bir şekilde Moğolları bölgeden püskürttüler. Çinlerden toprak aldılar. Lan daha sonra da hızlı bir şekilde Moğollara saldırı düzenlediler. Ve hızlı bir şekilde kazanan Kazakistan olacak. Kazanan Kazakistan. Lan bu toprak kimin? Kimin? Kimin be? Dur şunu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kazanan Kazakistan. Bye bye.